Ve kainatın efendileri.
Benim adım Adam. Eternia Prensi ve Gölgeler Şatosu'nun sırlarının koruyucusuyum. İşte bu da Titrek, benim korkusuz dostum. Bana verilen muhteşem gücü kullanmak için kılıcımı havaya kaldırıp şunu söylemem gerekiyor. Gölgelerin gücü adına! Güç bende artık! Titrek atılgan bir savaşçı haline gelirken ben de He-Man oldum. Kainattaki en güçlü adam benim. Sadece üç kişi daha bu sırrı biliyor. Dostlarımız Büyücü, General ve Orko. Hep birlikte Gölgeler Şatosu'nun sırlarını İskeletor'un kötü güçlerine karşı savunuyoruz.
Enerji canavarı.
Vay canına. General burada yeni bir icat üzerinde çalışıyor galiba. Hı, o da ne? Hiç böyle tuhaf bir araç görmemiştim. Nasıl çalıştığını da çok merak ettim doğrusu. Bunlar frenleri olmalı. Aa, ay, ay, aa, aa, o, o, aa, ay, İmdat!
Ve He-Man'in tüm kahramanlık başarılarını kabul ediyoruz. Bu vesileyle tüm krallığımıza birinci geleneksel He-Man gününü ilan ediyorum. Evet, bu konuda ne düşünüyorsun?
Hoşuma gitti. Bence He-Man'i kabullenmemizin zamanı gelmişti. Katılıyor musun?
Evet, ben e, şey...
He-Man'in bu onurlandırmaya minnettar olacağını düşünüyorum majesteleri. Bundan gurur duyacağına eminim. Hı?
Bu da nedir?
Orko!
Bu şeyi nasıl durduracağım ben?
Sen iyi misin?
Evet, sadece başım dönüyor.
Orko, ben o aracı çalıştırmak için altı ayımı vermiştim.
<laughs> Yine çuvalladım.
Sana defalarca benim çalışmalarımla oynamamanı söylemedim mi?
Üzgünüm efendim.
Ah, hayır.
Orko, şu hale bak. Fermanı parçaladın.
Yine her şeyi mahvettim değil mi? Ben gerçekten bir...
Tamam tamam Orko. Sadece bir kazaydı.
Üzülme. Yeni bir He-Man günü fermanı daha hazırlarız.
He-Man günü mü?
He-Man'i bizim için çok değerli olmasından dolayı onurlandırıyoruz.
Oldukça güzel bir fikir, öyle değil mi Orko?
Elbette. He-Man olmasa ne yapardık? O gerçek bir kahraman. Bense budalanın tekiyim.
Orko, gitmene gerek yok.
Bir başka felakete neden olmak istemiyorum. Bu...
Bu da ne? Ne oluyor?
Deprem oluyor.
Bu defa benim suçum yok.
Bakın, Eternia'da.
Bu bir çeşit e, tapınak.
Gidip inceleyelim. Dikkat. Bu ana kapıdan geçecek kişi mutlak güce şahit olacaktır.
Bunları okuyabildiğini bilmiyordum.
Daima eski Eternian dillerine ilgi duymuşumdur Orko. Ve buradaki son derece eski bir dil.
Ben mutlak gücün anlamını merak ediyorum. İçeriye girip araştırmalıyız.
Oo, be- belki de davet beklesek daha iyi olur. Ne dersin?
Oradaki mühürler hiç açılmamış. Büyülü hazinelerin içinde olduğunu söylüyorlar.
Büyü. Vay canına, onları hemen bulalım.
Ben yazının geri kalanını çevirene dek beklesek daha iyi olacak. İçerisi tehlikeli olabilir.
Tila haklı. Bu tapınak binlerce yıldır saklı kalmış. Bir gün daha bekleyebilir değil mi?
<laughs> İyi fikir. Burası tüylerimi ürpertiyor da.
Hmm. Büyülü hazineler tam da ihtiyacım olan şey.
Orko.
Ha, geliyorum.
Demek bu aptallar beklemeye karar verdi. Şimdi Eternia Dağı'ndaki sihri çözmek için şansım var. Mühürleri kıracağım ve tüm hazine yalnız benim olacak. Bu kapıların ardında hangi kötülükler pusuda kim bilir. Yo! <laughs> Sihir düşündüğümden daha güçlüymüş. Geri döneceğim ve döndüğümde kadim sırlar benim olacak. <laughs>
Hmm. He-Man günü. O kesinlikle çok şanslı. Hiç kimse bir Orko günü düşünmez bile.
Orko, neler oluyor?
Adam. Burada olduğunu bilmiyordum. Aman tanrım. Kulaklarım kızarıyor. Çok utanç verici.
Seni rahatsız eden konudan bahsetmek ister misin?
Gerçekten konuşulacak bir şey yok. Ama ünlü olmak çok hoş bir duygu olmalı.
Bak Orko, bence herkes senden hoşlanıyor ve eminim...
Gitmem gerek, görüşürüz.
Burada bir şeyler diyor olmalı. Acaba ne yazıyor? Aa, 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 nereye gidiyorum? İmdat! Aa, aa, aa. Ne sürüştü ama. Acaba tapınağın hangi bölümü bu? Mağaraya benziyor.
Hey sen.
Hı? Ha?
Sen bana doğru gel.
Hı? Bu da ne acaba?
Beni bu hücreden azat edecek kişinin en büyük hayali gerçek olacak.
Hı, bu iyi bir anlaşmaya benziyor. Tüm hayaller mi? Yani hepsi mi?
Ne hayal ediyorsun söyle.
Hmm, pekala. Gerçekten bilmek istiyorsan ünlü olmak istiyorum. Aynı He-Man gibi.
O halde olacaksın. Hücreyi kaldır.
Hı. Belki de yapmamalıydım. Aa!
Nihayet özgürüm.
Aa, benim hayalime gelince sanırım bunu yapmayacaksın. Öyle değil mi?
Hayal. <laughs> Artık senin hiçbir hayalin olmayacak.
Aa!
Eternia daha yine harekete geçti.
Bugüne kadar gördüklerimin en kötüsü bu.
Patlamasından korkuyorum. Uzaklaşsak iyi olacak.
<laughs> İyi fikir. E peki kumsala ne dersin?
Gölgelerin gücü adına! Güç bende artık!
Aa!
Gidelim Atılgan.
Pekala. Bu şimşek saldırısına bir son vereceğiz.
Aa! Yakala onları He-Man. Aa!
Bu şimşek saldırısına bir son vereceğiz. Al bakalım. Ben saf enerjiyim, beni durduramazsın. Ben enerji canavarıyım. Önceden tüm Eternia'yı yönetmiştim. Şimdi özgürüm, yine ele geçireceğim. Şimdi yeni bir boyuta gidiyorum. Orada enerjimi arttıracağım ve döndüğümde tüm Eternia kendini sakınsın. Evet. Şimdi harekete geçme zamanı.
Henüz değil. Enerji canavarını kendi amacıma hizmet ettirecek bir plan yapacağım. Ve Eternia'ya birlikte hükmedeceğiz. <laughs>
Enerji canavarı gezegenimizin oluşumu sırasında yaratılmış. Milyonlarca yıl boyunca erime merkezinde hapis kalmış. Eternia Dağı'nın oluşumuna neden olan tarih öncesi volkanik patlamada yüzeye kaçmış. Atalarımız onun korkunç güçlerini kontrol etmenin sırrını keşfedene dek korkunç gücünü onlara karşı kullanmış. Ne yazık ki bu sır ortadan kaybolmuş.
Enerji canavarı kendi saf enerjisinden besleniyor.
Enerji canavarı kendisine karşı kullanacağımız her şeyi içine çekecek ve bize karşı kullanacak. Üstelik on kat daha güçlenmiş olarak.
Eski uygarlıklara ait altın odasını bulmanız gerekiyor. Eternia Dağı'nda bir yerlerde olmalı. Orada enerji canavarını nasıl kontrol edeceğinizi bulacaksınız.
Raven, Raven, uç bana doğru. Raven, Raven, söyle ne gördüğünü.
Kendilerini kurtarmak için öğrendiğime göre geri dönecekler Eternia Dağı'nın içine. Ve bulacaklar o kutsal hazine odasını. Açığa çıkaracaklar kaybedilen sırrını.
Aha, efsanevi kayıp sırlar. Pekala, onları ilk ben bulmalıyım. Sonrasında enerji canavarı döndüğünde onunla pazarlık yapabilecek gücüm olacak. <laughs>
Tüm sistemler hazır mı Tila?
Burası kontrol edildi.
Rotanız ayarlanmış durumda. Herhangi bir sorun yaşamayacağınızı umuyorum. Roto roket henüz deneme aşamasında.
De, de, deneme aşaması mı? Aa, tanrım, neden ben otobüsle gelmiyorum?
Böyle yapma, kendini toparla. Gezegenimizin hayatta kalması bize bağlı.
O altın odasını nasıl bulacağımızı anlamıyorum. Son derece büyük bir dağ.
Ateşleme mekanizması devrede. Dev matkabı harekete geçir.
İyi gidiyoruz. Dağın içine doğru sekiz yüz kilometre yol aldık bile.
Rotanızı koruyorsunuz. Hedefe kilitlendiniz.
Ne kadar yolumuz kaldı?
O da ne?
Ne oldu?
Motor devre dışı. Bir kaya kütlesine çok kötü çarptık.
Roketi ateşleyemiyorum. Sıkışıp kaldık.
S- s- sıkışmak mı? Bir dağın orta yerinde mi? Ah, sanırım bayılacağım. Ve hep baygın kalacağım galiba.
Reaktörü kontrol edeceğim. Yakıt bölmesi normal görünüyor. Yer çekimi rotası ayarlı. İşte problemin kaynağı. Matkabın işletme mili kırılmış. Yeniden kaynaştırmaya çalışacağım. Neyse ki bu iş için en uygun aracı getirmiştim. Gölgelerin gücü adına! Şimdi bu işi bitirelim. <clears throat> İşte yenisinden bile iyi oldu. Belki de ona yardım etsem iyi olur.
Hey, matkap çalışıyor.
Bak He-Man de orada işte.
O sert kayayı nasıl da parçalıyor, şuna bir bak. Hey, şuna bakın.
He-Man nerede?
Eminim yakınlardadır. Hadi etrafı kontrol edelim. Gel Titrek, yapılacak işlerimiz var.
Be, be, beni bittiğinde uyandırsanız olmaz mı?
Evet general.
Kaybedecek zamanınız yok. Enerji canavarı geri döndü.
Aa, olamaz.
Hey, şuna bakın.
Hoş geldiniz. Size geçmişten sesleniyorum. Ben eski uygarlıkların ruhuyum.
Bize yardım etmelisin.
Enerji canavarı kaçtı.
Biliyorum. Olan biten her şeyden haberdarım. İşte Eternia kristali. O enerji canavarını kontrol etme gücüne sahiptir. Bu kristalin içinde büyük bir sihir var. Bunu almalısınız ve...
Eternia kristali. Tam da benim beklediğim şey.
İskeletor.
Eternia kristali benim olacak. Enerji canavarı bunu götürdüğüm için beni ödüllendirecek.
Olduğun yerde kal kemik kafa.
Sizlere sevgilerimle veda ediyorum. Sonsuza dek. <laughs>
Kadimlerin ruhu, onu durduramaz mısın?
Ben geçmişe aidim. Şimdiki zamanda hareket etmesi gereken sizsiniz. Eternia kristalini yeniden ele geçirip ona sahip olmanız gerekiyor. Bu sizin tek şansınız.
Eğer biz geri almayı başarabilirsek nasıl kullanacağız?
Canavarın en büyük arzusunu ona vererek. Şimdi kadimlerin yanına dönmeliyim.
Bir sarsıntı daha. Bu tam He-Man'e göre bir iş. Gölgelerin gücü adına! Güç bende artık!
He-Man. Teşekkür ederim. Adam ve Titrek neredeler?
Güvendeler. Çabuk ol. Herkes roketin içinde. Rokete dön ve harekete hazır ol. Enerji canavarını durdurmamız gerekiyor.
Eternia halkı, tahliye merkezinden bildiriyorum. Her şeyden önce sakin olmalısınız. He-Man, sana ihtiyacımız var.
Duy beni aziz enerji canavarı. Sana sınırsız güç öneriyorum. Güçlerini benimkiyle birleştir ve birlikte bu gücü paylaşalım. Aha! Enerji canavarı yaklaşıyor.
Yine yanıldın. Kemik kafa.
Beni aşağı indir. Aşağı seni kas kafalı.
Büyük bir zevkle dostum.
Hayır!
Gerisi sana kalmış Orko.
Elimden geleni yaparım He-Man.
Henüz beni yenemedin He-Man. Hala elimde.
Teşekkür ederim kemik kafa.
Kristal. Onu alıp gidemezsin seni küçük musibet.
Serinlemende fayda var İskeletor.
İyi işti Tila. Şimdi eğer yeterli zamanımız varsa...
Hayır, işte o.
O buraya gelmeden Eternia Dağı'nın tepesine ulaşmalıyız.
Ne, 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 ne yapacağız şimdi He-Man?
Anladığım kadarıyla bu dağın gezegenin merkeziyle bir bağlantısı var.
Büyücünün dediğine göre canavar oradan geliyor.
Doğru Orko. Onun ait olduğu yere döneceğinden emin olmamız gerekiyor.
Vay canına. Vay canına.
Eternia'nın merkezi bu kuyunun altında. O...
He-Man,
Orko, kristali bana yolla.
Eternia kristali. Onu ele geçirdiğimde gücüm tamamlanmış olacak.
Aradığın şey bu olmasın?
Ona sahip olmalıyım.
Onu istiyorsan gelip benden alman gerekiyor.
Enerji canavarına ne oldu?
Eternia'nın merkezine geri döndü. Ait olduğu yere yani.
Niye geri dönecek olursa?
Bunun olmayacağından emin olmak istiyorum. <clears throat> Bence artık eve dönebiliriz dostlar.
Hmm, buna varım.
He-Man günüyle ilgili olarak He-Man'den bir yanıt aldık. Bu onura layık görülmekten gurur duyduğunu, ancak bu özel günle bir başkasının onurlandırılmasını talep ediyor Orko.
Ya, ben mi?
Ve Teela, General ve Adam'ın. Çünkü sizler Eternia'yı yok olmaktan hep birlikte kurtardınız.
Ne? Bu konuda ne düşündüğümü bilmek istiyor musunuz?
Nedir Orko?
Şimdi He-Man için söyleyelim. Oley, yaşasın! Yaşasın He-Man!
Bugünkü hikayemizde Orko sabırlı olmanın ne kadar önemli olduğunu öğrendi.
Tapınağa gitme konusunda sabırsızlandım ve bekleyemedim. Ve bu da başıma bir sürü iş açtı ve diğerlerinin de.
Dersini öğrendiğine çok sevindim. Bu arada sanırım yarın seni büyük geçit töreninde de göreceğiz.
Yarın mı? O kadar bekleyecek miyim? Neden töreni bugün yapmıyoruz ki?
Orko.
Tamam, sabırlı olacağım ama bu kolay olmayacak.
Görüşmek üzere.
Pek yakında.